Merhaba arkadaşlar. Bugün evdeki bıçak ve makaslarımızı, her türlü bıçak ve makasımızı çok basit şekilde evdeki malzemelerle ve kısa sürede çok keskin şekilde birlikte bileceğiz. Arkadaşlar bu arada e, bilemeden memnun kalırsanız, kanalımıza abone olursanız kanalımız büyür. Daha geniş kitleye hitap eder. Şimdi bıçak e, bilemeden önce şu bıçağımızı alalım. Bu evimizde kullandığımız et kesmekte, e, ekmek kesmekte veya başka şey kesmekte kullandığımız büyük bıçaklardan birisi. Bıçağımızı bilemek için e, iki teknik var bende. Bu teknikler bana ait. E, birincisi çakmakla bilemek, bilemek. Çakmağın silindiri var burada görüyorsunuz. Silindirimiz var. Bu çelikten yapılma. Ve orta bölümü var burası. Çakmak taşından e, çıngı çıkaran yer. Burası çok kaliteli bir çelikten yapılmış ve çok ince partiküllerden, parçacıklardan oluşuyor. E, çakmak taşını yüzlerce kez e, çakmamıza rağmen üç dört milimlik bir çakmak taşını e, bitirmiyor. Bu bıçak ve çakmak, bıçak ve makas bilemek için e, birebir. Bu hemen hemen her, her evde bulunuyor. Bulunmazsa bir e, seramik kupamız var. Kupamızın altıyla bileceğiz. E, seramik de e, neticede taştan yapılıyor, taştan topraktan yapılıyor ve çok e, küçük, çok küçük e, parçacıklardan, taş topraktan oluşuyor. Bu da çok sert ve bu da bıçak veya makas bilemek için e, ideal. Yani e, çok yüksek miktarlarda e, fiyatta taş almaya veya başka bir alet almaya gerek yok. Evimizdeki malzemelerle biz bunu çok daha iyi şekilde bileceğiz. Öncelikle e, bıçağımızı tek yön biliyoruz. Ya ileri ya geri. Tek yön bileceğiz. Bundaki amaç şu: çok keskin bir yüzey elde etmek. Ve bıçağın tek yüzünü bileceğiz. İki yüzünü değil. E, tek yüzünü bilediğimiz zaman burada çok keskin doksan derecelik bir açı elde ediyoruz. Ve çok keskin bir bıçak ağzı elde ediyoruz. Bunu iki taraflı bilersek bu kadar keskinliği elde etmemiz mümkün değil.
Şimdi bu normal kullandığımız et ve diğer e, şeyleri kesmekte, ekmektir, sebzedir, meyvedir, bunları kesmekte kullandığımız bıçak. Sağ elini kullananlar sağ tarafını bileyecek ki solda yine bir dik bir alan elde edelim. Çok dik ve keskin bir bıçak ağzı elde edelim. Sol elini kullananlar sol tarafını bileyecek. Şimdi bunu çakmakla bileyelim. Bu çok kısa sürede oluyor. on sefer sürtmek yeterli oluyor. Şimdi çakmağımızın şu silindirin orta kısmı var. Burayı dik olarak bıçağa sürteceğiz. Yalnız bıçağımıza on beş yirmi derecelik şöyle bir serçe parmağımızı koyuyoruz ve böyle bir açı veriyoruz. Ve dik olarak getirdik çakmağımızı on sefer. Bu, bu bıçağımız bilendi şu an. Çakmakla biledik bunu. Bunu kenara koyuyoruz. İkinci bıçağımız bu. Daha kısa bıçak. Yine bunu mutfakta et kesmekte veya diğer şeyleri kesmekte kullanabiliriz. Ancak bu eti kemikten ayırmakta veya deriyi yüzmekte birebir. Çünkü bıçak sapı ne kadar kısa olursa kuvvetimizi o kadar fazla veriyoruz. Ve bu bilediğimiz e, bilemede de aynı şekilde bıçağı çakmağa veya taşa değil, çakmağa bıçağa sürtüyoruz ki verdiğimiz kuvveti çoğaltmak için. Diyelim bıçağı sürtersek buna bir kuvvet veriyorsak, makası sürtersek en az beş fazla kuvvet veriyoruz demektir. Bunu da kupamıza bileyelim. Bıçağımızı yine koyduk. Şöyle on on beş derecelik bir açı verdik. on on beş yirmi fark etmez. Ve kupamızı dik olarak sürtüyoruz. Tek yönlü olarak. Diğer tarafında çapaklar kala-, kalabilir. Bunu düz olarak bıçağı beş altı sefer sürtüyoruz. Sonra beş on sefer daha diğer yüzünden biliyoruz.
Evet, bu bıçağımızı biledik. Şimdi geldi makasımızı bilemeye. Makası eğer, şimdi makasımızın ağzı var. Burada yan bir ağız var ancak şurada bir düz yüzey var. Bu iki metal birbirine sürtündüğü zaman e, şurada açıklıklar oluşuyor ve makas kesmemeye başlıyor. Biz buradan hafif bir alacağız. Milimetrenin onda on beşte biri kadar bir kısmını alacağız. Ve makasımız jilet gibi kesmeye başlayacak. Önce bunu kupayla kese, e, keskinleştirelim. Şimdi makas sökmeye gerek yok çünkü keskinlik buradan başlıyor. Bunu dik olarak süreceğiz. Çünkü bu alan düz. on sefer yeterli. Ve diğer ağzını getiriyoruz. Ona da aynı şekilde makasımız için yeterli. Çakmakla bilemek istersek yine hafif bir şöyle eğim veriyoruz. Ve çakmağın ağzını, şu taşın orta kısmını makasımıza dik olarak getiriyoruz. Buraya dik olarak vereceğiz şimdi. Bunu bileyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani on saniye içinde bu makası bileyeceğiz. Makasımızın bu ağzını düzleştirdik ve şu an çok keskin bir hale geldi. Bir de evimizde kullandığımız tırtıklı bıçaklarımız var. Bakın ağzı tırtıklı. Bunları meyve kesmekte kullanıyoruz. Meyve sebze kesmekte, ekmek kesmekte kullanıyoruz. Bunlar da zamanla körleşebiliyor. Bunu yine tek taraflı bileceğiz. Düz tarafını bırakıyoruz. Düz tarafını bırakıyoruz. Bu tırtıklı ağzı var. Burada makasla bilediğimiz zaman, makasla bilediğimiz zaman yine e, çakmakla bilediğimiz, bilediğimiz zaman çakmakla bileceğiz bunu. E, şöyle hafif bir açık bırak veriyoruz. on on beş derece ve yine dik sürüyoruz. Bunu on sefer e, bilemek yeterli oluyor. Yine aynı tek yön ve tek ağız.
Şu an bunda da çok keskin bir bıçak ağzı elde ettik. Yalnız dikkat olmak gerek. Şimdi et bıçaklarında diyelim bunu kemikten et sıyırıyorsak sağ tarafını değil sol tarafını bileceğiz. Çünkü bu taraf kayacak, sol taraf kayacak, kemikten kayacak ve eti sıyıracak. Eti sıyıracak. Eğer deri yüzüyorsak, sağ elimizi kullanıyorsak sol tarafını bileceğiz. Çünkü diyelim deriyi tuttuğumuz zaman, deri tuttuk diyelim şu şekilde. Bu tarafından tutuyoruz. Sağ taraf kayacak, deriyi etten ayıracak ve sol tarafta deriyi kesmeyecek. Bütün mesele bu. Şimdi bu bıçaklarımızı deneyelim. Burada kartonumuz var. Arkadaşlar şimdi bıçak veya makasın en zor kestiği şey kartondur. Şöyle ki çok sert odundan, odun ve kimyevi maddelerden oluşur ve bıçağı çok çabuk köreltir ve bıçak saplanır. Keskin olsa da saplanır. Nasıl ki testere kullananlar bilir. Yaş ağacı kestiği zaman testere saplanır kalır. Oynatamazsınız. Şimdi önce makasımızı deneyelim. Nasıl kesecek? Gördüğünüz gibi çok düz bir yüzey elde ediyoruz ve makas zorlanmıyor. Çok küçük makas olmasına rağmen. Evet. Makasımızı denedik. Tırtıklı bıçağımızı deneyelim. Gördüğünüz gibi çok net bir kesiş alanı sağladık. Yani koparma yok, saplanma yok. Küçük bıçağımızı deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Çok güzel bir e, kesim elde ettik. Pürüzsüz, yırtılma olmadan. Şimdi en büyük bıçağımızı deniyoruz. İki kat yapalım, fark etmez. Üç kat, dört kat hepsini keser. Gördüğünüz gibi rahatlıkla kartonumuzu kesiyor, saplanmıyor, kalmıyor.
Yalnız bunları kullanırken çok dikkat etmeniz gerek. Çok keskin oluyor. Bu kupa ve çakmakla bilemenin avantajı şu. Diyelim masatta bile bileceğiz. Bıçak yağlı olursa, kirli olursa masatta bilemek biraz zor. Hem de çok uzun süre alıyor. Taşla bilemeye kalkarsak çok daha uzun süre alıyor. Yani bu çok pratik. Çok kısa sürede on saniyede yapabileceğimiz bilemeler. Biledikten sonra farkı görebilirsiniz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.